Bir araya geldik. Sevgili Hakan abimiz ve Kadir abimizin iş ortaklığıyla açılacak olan bu güzel kafede bu Ramazan ayında inşallah bu mübarek ayda bereketli olur.
Amin.
Önce kendilerine sonra şehrimize hayırlı olur inşallah. Bugün bir esnafın hakikaten işi çok zor. Emek çok büyük. İçeride güzel bir yatırım var. Diliyoruz ki Allah onların emeklerini boşa götürmez.
Amin.
İnşallah bol kazançlı bir iş yeri olur. Helal kazançlı bir yer olur inşallah. En önemlisi bu. Allah sağlık sıhhat versin. Bütün Elazığ'ımıza önce size sonra Elazığ'ımıza hayırlı olsun inşallah. Şöyle dayımız da kessin. Biz de bir alkış çalalım.
Haydi bismillah.
Gel abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Amin.
Vallahi
Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı etsin. Allah utandırmasın.